Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Size yine güzel bir tarifim var. Tatlı yapacağız. Hemen pratik, torunlarım geldi. Onlara hemen güzel bir tatlı yapacağız. Sütlü tatlı. Ee, tenceremin içine bir kaşık yağ koydum. Bir kaşık da tavamın içine koydum. Önce e, kadayıflarımı kavurmak istiyorum. Şöyle iki üç yemek kaşığı kadar ceviz koydum. Kavrulmuş kadayıfım var. Yine yağla biraz lezzet olsun diye şöyle bir karıştıracağım. Soğuması lazım. İlk önce bunu yapıyorum. Çünkü kadayıfın altına bunu sereceğiz. Şurada ağır ağır cevizle yağla beraber karışırken burada da altını açtığım yağım var. Hemen ona şöyle bir litre süt koydum. üç kaşık un var. üç kaşık nişastam var. bir buçuk bardak da şekerim var. Onu da orada bir taraftan karıştıracağım. Bir taraftan da kadayıfımı kavuracağım. İyice koyulaşsın. Evet. Evet arkadaşlar, muhallebimiz hazır. Gördüğünüz gibi kıvamı geldi. Şimdi altını kapatacağım. Biraz soğuduğu zaman bir tane krem şanti koyabilirsiniz ama ben bir tane krema koyacağım. Krem, e, kreması olmayanlar krem şanti de koyabilir. Şimdi e, kavurduğumuz kadayıflara iki üç yemek kaşığı da şeker ekliyorum. Kadayıfları tatlandırmak amacıyla. Şimdi ikisi de soğusun. Ondan sonra krem şan-, kremamı koyalım, tepsiye yerleştirelim. Biraz ılık, ılıklaştı şeyim, e, krema. Bir tane hepsini de koyacağım. Bir kere şöyle bir mikserle tamamen hep birbirine geçsin diye çekeceğim. Ondan sonra tepsimize yayalım. Gördüğünüz gibi ipek gibi oldu. Mikserden bir kere geçirdim. Hemen şöyle altına cevizle kavurduğumuz, tereyağına kavurduğumuz kadayıflarımızı bir kısmını Koydum. Bir gece beklerse dolapta daha lezzetli olur. Hem de güzel kıvam alır. Acelesi olan bir iki saat sonra da yiyebilir. Şöyle hemen şuradan başlayayım. Kıvamı tam kıvamında olmuş. Dediğim gibi kreması olmayanlar krem şanti de koyabilir içine. İlla krema şart değil.
Babaanne. Babaanne.
Efendim. Şöyle kadayıfların üzerine kaşığın tersiyle güzelce kapattım. Çünkü kremamız çok güzel oldu. Kolaylıkla kapandı. Hemen üzerine biraz daha kadayıf. İstediğiniz kadar kadayıf dökebilirsiniz. Az veya çok, o sizin elinizde. Altına biraz fazla döktüm. Üzerine az dökeceğim. Şöyle. Ondan sonra fıstık, fındık ne istiyorsanız onunla beraber, cevizle beraber sunum yapabilirsiniz. Şöyle. Kapatsın, kapansın yeterli. Şöyle. Yine elimle biraz da ceviz koyacağım aralarına. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşürüz. Herkese afiyet olsun.